Çok orijinal bir şey anlatacağım. Aslında en kritik yer burası. Şimdi bakın, dünyanın en önemli petrol üreticisi bir numarada Suudi Arabistan var. Suudi Arabistan dünyanın her tarafına petrol satıyor, değil mi? Amerika Birleşik Devletleri 2012 yılından beri dünyanın hiçbir yerinden petrol almıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri kaya gazı teknolojisini geliştirdi. Kendi kaynaklarını kullanıyor 2012'den beri. Amerika Orta Doğu'dan ya da dünyanın herhangi bir yerinden petrol, doğalgaz almıyor bakın. Ama buradan çıkan doğalgazın Suudi Arabistan örneğinden gidiyorum. Siz bunu işte Ürdün Kralı'yla da Katar'la kurabilirsiniz senaryoyu. Suudi Arabistan buradan petrolü satıyor. Kime? Örneğin Türkiye, örneğin Çin'e, örneğin Hindistan'a. Satış yapıldığı zaman para nereye geliyor? Suudi Arabistan'a gelmiyor. Suudi Arabistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hesabına geliyor. Bak burası çok kritik. Bu Suudi Arabistan'da bu petrolü çıkaran şirketler ya İngiliz ya Amerikan ya da konsorsiyum şirketler. Şimdi Suudi Arabistan'ın kaç liradan anlaşmış olabilir? Bakın geçen gün Hindistan'da iktidar muhalefete cevap verirken ağzından kaçırdı. Dedi ki Hindistan Başbakanı, kardeşim biz Rusya'dan doğalgaz alıyoruz. Çünkü Amerika kükremişti, hatırlıyor musun? Geçen 15-20 gün önce Hindistan doğalgaz almayı kesmediği için Rusya'ya destek veriyor, savaş bitmiyor demişti. Amerika böyle kükreyince Hindistan karıştı. Hindistan Başbakanı ağzından kaçırdı. Dedi ki 40 dolardan alıyoruz petrolü dedi. Bu Hindistan ekonomisi için büyük bir kazanımdır dedi. Biz öğrendik ki 40 dolardan petrolü satıyormuş. Peki dünya petrolü şu anda kaç dolar? 75 dolarla 85 dolar arasında salınıyor Brent petrol.
Yarı yarıya.
Bakın anlatabiliyor muyum? Hindistan Rusya'dan 40 dolara petrol alıyorsa emin olun Amerika petrolün varilinin 75 dolar 80 dolar olduğu şu dünyada şu Suudi Arabistan petrolünü taş çatlasın 30 dolara alıyordur.
Bedava bile alıyor olabilir yani.
Şimdi belki 10 dolara alıyordur, bilemiyoruz, bunu açıklamıyorlar. Ama sonuçta ne oluyor biliyor musunuz? Bu petrol 75 dolara 85 dolar arasında salınan bir fiyatta dünyada satılıyor ya. Bu 85 doların tamamı Amerikan bankalarına geliyor bakın. Şimdi bu anlatacağım yer çok kritik. Sonra bu paranın bir kısmını Suudi Arabistan alıp kullanıyor. Ama bir kısmını. Hepsini alamıyor çünkü rakamlar korkunç büyük rakamlar. Şimdi Suudi Arabistan'da örneğinden gidiyorum bakın. Bu örnek bütün Arap ülkeleri için geçerli, petrol ülkeleri için. Yıllar içerisinde Suudi Arabistan'ın Amerikan bankalarında o kadar olağanüstü trilyon dolarlar para birikti ki ve her yıl çıkarması gereken nakit miktarı bir kotası var. Çünkü Amerikan ekonomisi etkilenir. Çıkaramıyor. Bu sefer ne yapıyor bakın. Parasını alamayan Katar, parasını alamayan Birleşik Arap Emirlikleri bari diyor silah alayım, bari uçak alayım, bari inşaat yaptırayım. Hiç gittiniz mi bilmiyorum Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Dubai'ye gittiniz mi, Abu Dhabi'ye gittiniz mi?
Yarın Katar'a gideceğim.
Kuveyt, Katar bakın. Her taraf yüksek yüksek muhteşem binalar, olağanüstü şehirler. Böyle yani her tarafına altın tozu saçılmış şehirler göreceksiniz. Bütün yani parayı, petrolden aldıkları parayı buralara gömüyorlar. Bunlarda akıl yok mu diye düşünüyorsun. Ya akıl var adamlarda. Alamıyorlar paralarını. Katar paralarının çok büyük bölümünü İngiltere'de stoklarken Suudi Arabistan parasının çok büyük bölümünü Amerika'da stokluyor. Şimdi siz Suudi Arabistan oldunuz. 50 yıldır petrol satıyorsunuz dünyaya ve 50 yıldır Amerika'da bir paranız birikiyor. Ve bu para trilyon trilyon dolarlar.
Rakam bilemiyoruz çünkü bunlar özel mülk, özel rakam olduğu için bunlar açıklanmıyor. Ama emin olun birkaç trilyon dolardan bahsediyoruz. Şimdi bugün siz Amerika Birleşik Devletleri ile ters düşerseniz bir, paranızı anında el koyar. Bakın Rusya oligarklarının parasını nasıl dondurdular? 50 yıldır sattığınız petrolün parası Amerikan bankalarında duruyor diye güvendiğiniz paraya bir anda hesabı dondurabilir. İki, sizi terörist ilan eder Amerika. Bak Hamas gibi vatanını savunan örgütleri bile istediği zaman terör ilan edebiliyor. Üç, ne yapar biliyor musunuz? Suudi Arabistan kralı rahmetli Faysal'a yaptığını yapar. Sizin amca oğlunuzu muhalefet yapar. Kralın kralı yeğenine vurdurur.
Öldürür.
Darbe yaptırır orduya. Yerine amca çocuklarını getirir, oturtur ve sistemi çalıştırır. Şimdi bunu bilen bir kral, Arap kralı hiçbir şart karşısında Amerika'yı karşısına alamaz. Bir daha bunu tekrar etmek istiyorum. Kayda düşsün. Suudi Arabistan kralının yerine kendinizi koyun. Trilyon dolar paranız Amerika'da duruyor. Dondurduk deseler felç olursunuz. Ülkeyi yönetemezsiniz. Ülkenizdeki askerinizin, polisinizin, memurunuzun maaşını veremezsiniz. İki, ordu darbe yap dese Amerika'dan, ordu darbe yapıp seni indirir. Kuzenlerini getirir, oturtur. İktidarınız elden gider. İşte o yüzden de bizim Arap emirlerinden, Arap krallarından İslam dünyasına bir fayda beklememiz aptallıktan başka hiçbir şey değil.
Hayır. Evet.
Bir de bunun üzerine şunu ekleyeceğim.
Peki. Aha.
Abraham anlaşmalarını getirdiler. Çünkü gözümüzün önünde Müslüman öldürüyorlar. Şurada Filistin'de 7 Ekim'den bu yana resmi kaynaklara göre 60 bin ama emin olun 100 binden aşağı değil insan öldü orada. Filistinli insanlarımız öldü. Bunların çoğu da kadın ve çocuk. Dünyanın gözünün içine bakarak dünyanın gözünün önünde bir soykırım gerçekleşiyor. Bu soykırımı Suudi Arabistan başta olmak üzere işte bu Katar, Ürdün, Mürdün bunların hepsi seyrediyor. Hatta seyretmekle kalmıyor. İran'dan atılan füzeleri önce Ürdün vuruyor. İsrail'e gelmeden önce.
Evet.
Ürdün giriyor, saldırıyor vesaire.
Suudi Arabistan engelliyor.
Yani şimdi bu adamlar bakın İslam dünyasına bakıyorsunuz. Şu Filistin meselesinde ya da bir mazlum meselesinde bir İran sesini çıkarıyor, bir de Türkiye sesini çıkarıyor. Diğerlerinin hepsi sus pus. Kimsenin sesi çıkmıyor. Yani Arap'ın Arap'a faydası yok.